Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere güzel bir tarifim var. Mantarlı salata, kapya biberli mantarlı salata. Hemen yapılışına geçmek istiyorum. 300 gram mantar iyice yıkadım. Şimdi hemen şöyle dörde bölüyorum ve kabın içine koyuyorum. Şöyle üzerine 2-3 su bardağı su ekliyorum. Bir tane limonun suyunu koyuyorum ve ocağın üzerine götürüyorum. Kaynamaya bırak. Mantarları limonlu suda haşladım. 15-20 dakika bakın süzdüm ve şimdi hemen yapılışına geçeceğim. Bak, kabın içerisine mantarları alıyorum. Üzerine 3 tane közlenmiş kapya biberi ince ince doğradım. Üzerine ekliyorum. 3 tane kıl biberi ince ince doğradım, ekliyorum. Yarım demet dereotunu ince ince doğramıştım. Üzerine ekliyorum. Yarım demet maydanozu ince ince doğramıştım. Üzerine ekliyorum. Bir su bardağı haşlanmış mısırı üzerine ekliyorum. 2 yemek kaşığı nar ekşisini üzerine ekliyorum. Bir tane limonu sıktım. Limon suyunu üzerine döküyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ üzerine gezdiriyorum. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle hepsini harmanlıyorum.
Şimdi sunum kabına alıyorum. Sunum kabına aldım. Bakın, bol yeşillikli, vitaminli bir salata oldu. Özellikle kilo almak istemeyenler için kaçırılmaz fırsat. Herkese tavsiye ediyorum denemenizi. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.